Kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hero Wars Alliance'daki etkinlikleri tanıtacağız. Trigot'tan Batı ben. Oyunumuz açılsın. Hemen etkinlikleri tamamlamaya başlıyorum. Şey tanımlamaya başlıyorum. Bugünkü part bir olacak. Part ikisi, part üçü gelecek yani. O yüzden beklemede kalın. Bugün daha yeni girdim oyuna. Hiç girmemiştim. O yüzden hemen bir görevlerimizden, etkinlik eventlerimizden hemen ödüllerimizi toplayalım. Şöyle hemen topluyoruz. Dünkü etkinlik oyundan gitti. Daha yeni gelen bir etkinlik yok ama yine de size diğer eventleri tanıtalım. Evet. İlk olarak Heroic Chest'ten başlıyoruz. Heroic Chest demek, dünkü videomda da gösterdiğim gibi karakterlerin soul stone'larını almanızı veriyor. <coughs> Şimdi bundan bir tane açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. beş tane Galada Soul Stone geldi. Çok güzel. Geliştirmemiz gereken karakterlerden biri. Dünkü videomu da izlemediyseniz izleyin. Gerçekten güzel bir video oldu. Karakterleri falan tanıttım. Şöyle günlük hediyelerimizi alalım. Günlük hediyelerimizden de bayağı gördüğünüz gibi hediye geliyor yani. Bunları da açacağız sonra. Hemen eventleri tanıtmaya başlayalım. İlk olarak Airship'ten başlayalım. Airship gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Bu Valkyrie's Favor'da hemen tıklıyoruz Valkyrie's Favor'a. Her gün günlük gördüğünüz gibi Artifact Chest Key veriyor bize. Artifact Chest Key demek bu. Bundan neler çıkıyor? Karakterlerinizi yükseltebilecek eşyalar çıkıyor. Mesela Artifact Metal çıktı bana. Hemen buraya hemen Heroic Chest buradan açabiliyorsunuz. Artifact bu o geliştirmeleri harcayabileceğimiz bölüm de burası. Artifact bölümü burası. Devam edelim. Merchant. Merchant'ı da şöyle anlatayım. Mesela benim beş yüz on Artifact coin'im var. Bu Artifact coin'lerinizi e, karakterlerinizi geliştirmek için harcayabiliyorsunuz. Harcadım mesela. iki oldu. Daha geliştiremiyoruz çünkü ondan altı tane lazım. Şu an bende yok. Expeditions'a geldiğimizde gördüğünüz gibi farklı farklı görevler var. Buna tıklıyoruz mesela. Start diyoruz. Auto'ya bastığımızdan otomatikman kendisi veriyor. Start'a basıyoruz. Loot da demek bu da e, karakterlerinizi geliştireceğiniz eş, geliştirebileceğiniz eşya. Devam edelim. üç tane daha yapalım bunlar. Maksimum beş tane karakter verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Devam ediyorum hemen. Verelim bunları da. Evet. Burayı anlamışsınızdır. Airship bölümünden, Source bölümünden giriyoruz. Şuradan. Devam edelim. Merchant. Merchant anlatayım. Merchant market gibi bir şey. Burada size gerekli olan eşyaları veriyor. Her gün. Yenileniyor bunlar. Böyle o da. Karakterlerin soulstone'larını alabiliyorsunuz buradan. Mesela yani alabileceğim şu an yok. Evet, devam edelim. Outland. Outland'de Highwayman ve Masters olmak üzere ikiye ayrılıyor. Highwayman'a girdiğimizde burada gördüğünüz gibi çeşitli bosslar var. Mesela bu Team Level, Team Power dokuz bin. dokuz bin power'ınız olduğunda bunu yenebiliyorsunuz. Aynı şekilde on dört bin, on yedi bin beş yüz devam ediyor. Eğer yendiğinizde günlük beş hakkınız var. Raid butonuna basarak otomatikman e, F R'yi oynamadan ödüllerini otomatikman toplayabiliyorsunuz. Bir internet sıkıntısı oldu. Geldi. Sürekli raid'e basarak gördüğünüz gibi bütün hediyeleri aldım. Devam ediyorum. Outland. Burada da bosslar var çeşitli. Hmm, bunu da göstereyim hemen. Ben kırk dört leveldeyim. Gördüğünüz gibi bunda da boss'a karşı savaşıyoruz. beş tane savaşçınız oluyor. Bu savaşçılar kısıtlı. Hemen bir maç yapayım. Siz de görmüş olun. Kısıtlı savaşçılar var. Bütün savaşçıları kullanamıyorsunuz yani. Bosslara karşı savaşıyorsunuz. Tüm bosslara toplam beş tane e, savaş hakkınız var. Öyle anlatayım. Yendim mesela bu boss'u. Diğer bosslarda da aynı şekilde. Fakat farklı kahramanlarla oynayabiliyorsunuz. Yani bütün bosslar aynı kahramanları oynamıyor. Buna geldiğimizde bunun ödülleri gördüğünüz gibi Valkyrie Invector'ın Intelligence Skin Stone Chest, bir de Outland Coin. Bunun Strength, Elysia the Waver'ın, Bob Conqueror'ın da şey, hmm, hemen göstereyim. Ee, Agility, evet. Devam edelim. Outland'den de çıkalım. Anlamadıysanız geri sararak izleyebilirsiniz. Bugünkü video, ya bugünkü ya bu part bu kadardı. Bir sonraki partlar da gelecek anlatma. Bu partta Airship, Merchant, Outland ve Heroic Chest'i anlattık. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.